Otizm spektrum bozukluğunda tanı kaybı mümkün mü? Çocuklarda konuşma gecikmesinin sebepleri neler? Özel gereksinimli bireylerde takip sürecinin önemini özel eğitim uzmanı Halil Köken anlatacak az sonra.
Evet, özel eğitim uzmanı Halil Köken bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün e, farklı rahatsızlıkları konuşacağız e, özel eğitimli çocuklarda. Mesela dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu son yıllarda belki hem velilerin hem de e, bazı sağlık kuruluşlarının daha çok dikkatini çekti diyebiliriz. Otizm, Down sendromu, bunlarla ilgili bize neler anlatmak istiyorsunuz?
Şimdi öncelikle e, en yaygın görülen tanılar e, ve artışı, vaka anlamında artışı çok hızlı olan bir sürecin içerisindeyiz. Otizm spektrum bozukluğu dünya genelinde yoğun bir artış gösterse de D H E P'de aynı şekilde artış göstermektedir.
Evet.
iki bin dokuz iki bin yirmi dört verileri arasında yüzde üç yüz altmış yedilik bir artış söz konusu otizm spektrum bozukluğunda mesela. Şu anda otuz yedide bir çocuğumuzda görülebilmekte.
O kadar yaygın.
Tabii ki. Ve alt tanıları da mevcut. Ee, bu nedenle olarak dikkat edilmesi gereken ve hassasiyet gösterilmesi gereken tanılar diyebilirim.
Dolayısıyla sizler gibi böyle kıymetli özel eğitim uzmanlarına ihtiyacımız çok daha var.
Evet.
Peki otizm spektrum bozukluğunda tanı kaybı mümkün mü?
Bu mümkün. Yani şöyle, iki buçuk yaşından önce tanı alırsa eğer bir birey, doğru planlamayla beraber buradaki tanı kaybı yüzde altmış yediye kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama iki buçuk yaşından sonra tanı alırsa bu yüzde yirmi beş oranına kadar düşebiliyor. Otizm spektrum bozukluğunda genel tanı kaybı oranı yüzde otuz yedi. Ama dediğim gibi burada erken tanılama, doğru planlama ve sürecin işlevsel olması en büyük etken.
Evet, aynı zamanda hep böyle korktuğumuz bir şey var ya, eskiden televizyondu, şimdi telefonlar, tabletler çıktı.
Evet.
Çocukların burada çok fazla vakit geçirmesi otizme yol açabilir mi?
Şimdi bu soruya şöyle cevap vereyim. bin dokuz yüz altmışlardaki buzdolabı anne modeli gibi.
Hı hı.
Ee, yapılan araştırmalar ve halen devam eden araştırmalara göre ekranlar otizm spektrum bozukluğuna yol açar diyemeyiz. Ama mevcut semptomların şiddetini artırarak tanı almasını daha da hızlandırarak kolaylaştırabilir. E, risk piramidini daha da yükseltebilir. O nedenle olarak hani e, erken çocukluk döneminde özellikle verilmemesi, D C O'ya göre de, yani Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de altmış aya kadar hiçbir şekilde sunulmaması gerekiyor.
beş yaşa kadar ekrandan uzak tutmamız gerekiyor.
Tabii. Tabii ki direkt ya da sese senkronizasyon yoluyla hiçbir şekilde tekno uyarana maruz kalmaması gerekiyor bireylerin.
Peki sonrasında?
Sonrasında da kullanım süreleri e, eğitsel ya da amaca yönelik şekilde planlanabilir. Yani bu da tabii ki günde otuz dakika ile bir saat arasını geçmemek kaidesiyle.
Ekran izleme süresi.
Tabii.
Bu aynı zamanda televizyonda dahil değil mi? Bütün ekranları kastediyoruz.
Tabii yani burada tekno öğren maruziyet dediğimizde telefon, tablet, bilgisayar, işte televizyon ya da herhangi bir teknolojik ürün, oyun araç konsolları bunlar da dahil.
Tabletler. Evet, bunu detaylandırmamız iyi oldu. Çünkü bazen e, ben de ofiste çalışırken görüyorum.
Evet.
Danışanımız çocuğuna telefonu bir veriyor, aradan yarım saat geçiyor, kırk dakika geçiyor. Bunlar genelde iki üç yaş grubu çocuklar. O yüzden süreler önemli.
Evet.
Peki konuşma gecikmesi nedir? Buna sebep olan durumlar nelerdir ve olası tanılar nelerdir?
Şimdi konu, e, konuşmanın tamamlanma evresi yirmi dört otuz altı arasıdır zaten. Her bir bireyin sağlıklı bir e, süreci bu şekilde tamamlaması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer yirmi dört otuz altı arasında tamamlanmayan bir süreç varsa bu artık konuşmanın geciktiğini gösterir.
Hı hı.
E, burada tabii ki sebepleri çok fazla. Nörolojik temeli olabilir, psikolojik temeli olabilir, e, fizyolojik temeli olabilir. Yine bunun dışında ailede gelişimsel bir dil gecikmesi olabilir. Yani bir nevi genetik yatkınlık gibi diyebiliriz. Ee, bunun haricinde tabii ki az önceki bahsettiğimiz gibi tekno-uyaran maruziyetinin yoğun olması da e, konuşmayı geciktirebilir.
Hı hı.
Tabii burada konuşmanın gecikmesi doğru şekilde tanınıp müdahale edilmezse de olası, olası tanılar da e, dikkat çekiyor, önemli. Burada en birincisinde yaygın gelişimsel bozukluklar kapsamında otizm spektrum bozukluğu, atipik otizm, savran otizm gibi ya da birincil nitelikte tanı olarak değerlendirilmese bile uyarın eksikliği şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun dışında nörolojik, psikiyatrik bozulmalar gündeme gelebiliyor. Yine akabinde özgül öğrenme güçlüğü ve alt tanıları, bilişsel işlev bozukluğu, bilişsel C D I'de gecikme, sosyal uyum bozukluğu, davranışsal bozukluklar ön plana çıkabiliyor.
Evet. Tabii bunların hepsi
Kontrol altına <laughs> alınması gerekenler.
alınması gereken noktalar. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunu nasıl tanılarız, nasıl tedavi ederiz sonrasında?
Şimdi burada e, öncelikli olarak bütün tanıların e, değerlendirilmesi, tanı koyma yetkisi, sürecin başlatılması çocuk ve ergen psikiyatristleriyle e, aktif hale geliyor.
Hı hı.
Öncelikli olarak onların klinik testleri ve gözlem bulguları ve ailenin anekdot kayıtlarıyla bütünleştirerek tanıyı alması gerekiyor. Akabinde bizlere, yani uzmanlara gelerek burada klinik testlerin uygulanması, bireyselleştirilmiş eğitim programlarının hazırlanması gerekiyor. E, D H E B tanısı alabilmek için de dediğim gibi çocuk ergen psikiyatrisi ya da çocuk nöroloğuyla başlamamız gerekiyor. Akabinde tabii ki biz de devreye girebiliyoruz.
Peki böyle tanı almış çocukların okuldaki takipleri nasıl? Yani diğer öğrencilerle aynı ortamda eğitim görmeleri normal mi yoksa daha farklı bir takip süreci mi olmalı?
Şimdi e, örgün eğitim kapsamında tabii ki akran eğitimi çok önemli.
E, kendi yaşıtlarıyla, kendi düzeyindeki bireylerle aynı öğretim şemasının içerisinde olması bizim için pozitif bir durum. Tabii burada öğretmen arkadaşların dikkat etmesi gerekenler var. Burada onları doğru bir şekilde erken fark edip aileye doğru rehberlik hizmeti sunmak zorundalar.
Hı hı.
Bu nasıldır? Ee, bazı örneklerini vereyim. Ee, yerinde oturamama, otursa dahi kıpır kıpır olma, ne bileyim tahtayı defterine geçirememe, ödev ve sorumluluklarını yerine getirememe, tehlikelere karşı duyarsız kalma, arkadaşlarına ya da işte nesne obje varlıklara zarar verme şeklinde. Yine bunun dışında dersin bütünlüğünü bozabilecek şekilde e, basma kalıp dediğimiz hareketleri meydana getirebilirler. Bu tür durumlarda öğretmenler genelde bu rehberlik hizmetini doğru sağlarlarsa bu çocuklar dediğim gibi kurtulabilme ya da başarı oranı daha da yüksek olabiliyor.
Evet, değil mi? Ciddi anlamda okul başarısında da olumsuzluklara sebep olabilir.
Tabii ki.
Yani tahtada yazanı deftere geçiremiyorsa çalışabileceği bir materyal de olmuyor.
Tabii. Şimdi D H P zaten eşlik eden tanılardan bir tanesi de özgül öğrenme güçlüğü.
Hı hı.
Yani burada akademik başarı zaten düşüyor. Kendi kapasitesinin altına düştüğü için de e, artık sosyal uyum bozukluğunu da ya da yıkıcı davranış bozukluğunu da kenara bırakıyoruz. Psikoterapötik anlamda akran zorbalığı görmeye başlıyorlar.
Evet.
Yani aileler de bu durumlarda çaresiz kalıyorlar ve gecikmiş kalıyorlar. Çünkü ne kadar gecikirse, tedavi edilmezse D H P tanısı, e, risk piramidi o kadar yükselecek ve yükseldikçe de sorunlar daha da çözümsüz hale gelecek. Ve burada dediğim gibi yine çocuk ergen psikiyatristlerinden başka ve ilaç desteği en önemli planda yani.
Evet, doğru. Peki özel gereksinimli bireyleri nasıl değerlendiriyoruz ve tanılama süreci nasıl oluyor? Nelere dikkat edilmeli? Az önce birkaç e, uzmanlık alanı söylediniz. Çocuk ergen psikoloğu e, ve benzeri.
Evet.
Aileler hani çocukların da böyle problemlerin olup olmadığını nasıl saptayabilirler? Aslında öncelikli olarak hani kaç yaş grubunda bir danışmanlık almalı? Çünkü sonradan belirtiler evet oluyor ama bunlar olmadan hani herhangi bir vakit kaybetmeden yapılabilecek şeyler var mı?
Şimdi şurada e, az önce gecikmiş konuşmayla ilgili yirmi dört otuz altı aralığını vermiştik.
Değil mi?
E, gelişim doğumla beraber başlar ve hayat boyu devam eden bir süreçtir. Özellikle altı ay, altı ayını tamamlamış bebeklerde adına reaksiyon ve tepki vermesi gerekir. Bu birincisi. Yine on iki on sekiz ay arasında artık konuşmanın başlaması, fiziksel anlamda e, emekleme, denge, yürüme gibi fiziksel yetersizliğin olmadığının gözlemlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yine on sekiz otuz altı ay arasında da bilişsel gelişimin doğru takip edilmesi gerekiyor. Bu eşiklerde eğer çocuklarında herhangi bir gelişimsel problem olduğunu gören, fark eden ailelerimiz varsa dediğim gibi çocuk ergen psikiyatrisi, çocuk nörologları, akabinde özel eğitim uzmanları buralardan destek alabilirler. Gerekli klinik testleri ve tıbbi değerlendirmeler yapıldıktan sonra da süreci başlatabilirler.
Evet, çünkü böyle problemler olduğunda aileler hemen e, ne yapacağız endişesine kapılıyorlar ve nereye başvurmaları gerektiğini de bilemiyorlar. O yüzden bu alanları bilerek sordum sizlere.
Evet.
Peki, e, Down sendromlu bireyler dünyaya geldiler. Doğum sonrasında nasıl bir süreç izleniyor?
Şimdi Down sendromu fanus sürecinin, yani hamilelik sürecinin on birinci ve on dördüncü haftasında genelde belli olur. Burada aileler e, kabullenme sürecine giriyor zaten. Şok inkar süreciyle başlıyor ama kabullenme süreci doğumun sonrasındaki altı aya kadar uzayabiliyor. Ama burada doğumla beraber takip etmeleri gereken yan korelasyonda farklı tanılar var. Hipotoni, hipnofröz, e, epilepsi, kardiyolojik rahatsızlıklar, nörolojik e, tanılamalar olabiliyor. Öncelikli olarak bu yan tanıların, yani pozitif korelasyondaki yan tanıların tıbbi olarak değerlendirilmesi, tetkiklerinin yapılması ve bu kanaldaki diğer sorunların e, çözümlenmesi gerekiyor. Akabinde özellikle altıncı ay itibariyle yoğun fizik tedaviye başlamaları gerekiyor. Çünkü e, genel olarak hipotoni, yani kaslarda bir gevşeme, kas gevşekliği durumu söz konusu yoğun olduğu için yoğun fizik tedaviyle başlamaları gerekiyor. on iki on sekiz arasında da artık bireyselleştirilmiş eğitim programlarını, yani zihin anlamında destek almaları gerekiyor. Yani burada özel eğitim diyebilirim artık en net haliyle.
Hı hı.
Ee, yine bunların haricinde bu tanımlamaların kontrolleri tamamen hiçbir zaman çözümlenmeyeceği için kontrol altında kalması gerekiyor. Fizik tedavi ve özel eğitim desteğiyle beraber yan e, branşlar da devreye girebilir. Bu nedir? Dil konuşma terapisti, e, yine ergoterapi gibi farklı alanları da ekleyerek, ekleyerek çocuğumuzun gelişimini daha da hızlı ve daha da kolay bir şekliyle bütünleştirebiliriz.
Evet, bir de tabii ailelerin gördüğü ve gerçekte olanlar şeklinde iki kavram var. Ee, özellikle bu dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tanısı alan çocuklarda buzdağı benzetimi var mı?
Var. Şimdi genelde Türkiye'deki standartlarda ailelerimizin bakış açısı işte benim çocuğum çok yaramaz, çok sıkılgan, e, işine gelirse yapar, erkek çocuğudur, babası da böyleydi. Geleneksel ve yanlış inanışları tamamen koşullanmış durumdalar.
Aynen öyle.
Ama de hep gerçekte buzdağının alt kısmından bahsediyorum şu anda. Yani e, az önce de bahsettiğimiz gibi yani akademik anlamda zorlanma, psikiyatrik rahatsızlıklar, e, yine bunun dışında yıkıcı davranış bozuklukları, öfke bozuklukları, uyum bozuklukları, yani e, yine bunun haricinde bilişsel işlev bozuklukları gibi farklı farklı semptomları var. Ortalama altmış iki ile altmış sekiz arasında değişken bir semptom durumu söz konusu. Ama ailelere göre bu tabii ki benim çocuğum yaramaz, işine gelirse yapar gibi algılanabiliyor.
Özgür ruhlu, hiperaktif değil mi?
Özgür ruhlu.
Bir de otizm spektrum bozukluğu var. Ee, burada da çeşitli problemlerin yanı sıra uyku problemleri de gözlemlenebiliyor. Burada önerileriniz ne olur?
Şimdi burada öncelikle uyku probleminin var, varlığını bir kabul etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü otizmli bireylerde yüzde kırk dört ile yüzde seksen altı oranında değişken bir oran aralığında uyku bozukluğu görülüyor. Burada ailelerimiz genelde çocuğumuzun e, uykuya geç dalma ya da uykuda herhangi bir e, reaksiyonel bir irkilme ya da işte ağlayarak mı uyanıyor ya da işte hırçın, öfkeli mi uyanıyor ya da kesik kesik bir uyku mu var? Yani uyku parametrelerini ve performanslarını almaları gerekiyor. Bunun varlığını kabul etmekle beraber öncelikle arındırılmış, yani uyku için arındırılmış bir ortam gerekiyor. Uyarıcı yoğunluğundan kaynaklı zaten uyku bozukluğu yaşıyor bireyler.
Hı hı.
Çünkü nörojenik anlamda fluktuasyonel dalgalanmaları çok yoğun olduğu için birincisi çocuğumuzun uyuyabilmesi için arındırılmış bir ortam gerekiyor. Yine bunun dışında fiziksel anlamda artan enerji kaynağını karşılamanız gerekiyor. Yine bunun dışında çocuğunuzun beslenme zincirlerini, bunu siz daha iyi bilirsiniz. Yani biraz daha lif dopamini ağırlıklı, çünkü biz her zaman söylüyoruz ambalajda hazır gıdalar, işte fast food ürünleri, işlem görmüşler yasak.
Enerjiyi tetikleyecek şeylerin olmaması.
Artan, aynen, yani bunun dışında işte e, bu beslenmeyi doğru bir e, planlama yapabilmeleri için de bir beslenme diyetisyen, diyetisyen arkadaşlardan destek almaları gerekiyor. Yani biz bu alanın içerisinde olsak bile biz de yetersiz kalabiliyoruz ki her alana saygı duyuyoruz ve oradan destek almak zorundayız. Ailelerimiz de bunu almak zorundalar.
Evet.
Yine beslenmenin haricinde e, tıbbi anlamda destek almaları gerekiyorlar. Bu da gerekli çocuk nöroloğu ya da çocuk sağlıkları, çocuk sağlığı hekimleri ya da çocuk ergen psikiyatristleri tarafından verilecek, reçete edilecek olanlardır.
Evet Halil Bey, çok değerli katkılarınız oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün süremizin sonuna geldik sizinle. Umarım yeni bölümlerde yeniden bir arada oluruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.